Emmiler, emmiler, dayılar, alpler, erenler, Türkiye ve İslam'a kanat gerenler, ülkücü davaya gönül verenler, sizi, sizi yaradana kurban olayım. Analarım, analarım, bacılarım, hak sizin. Bu davada emeğiniz çok sizin. Hanımlıkta, hanımlıkta üstünüze yok sizin. Sizi, sizi yaradana kurban olayım. Çocuklar, çocuklar aman ha beni üzmeyin. Çocuklar aman ha beni üzmeyin. Öpersem ağlayıp oyun bozmayın. Hatta azıcık ısırsam da kızmayın. Sizi yaradana kurban olayım. Ülkücüler, gençler, bozkurtlar şarkın, ümidi sizsiniz bu necip ırkın, ümidi sizsiniz Müslüman Türk'ün. Sizi, sizi yaradana kurban olayım. Pişiniz, pişiniz bozkurtlar, daha pişiniz. İlimle, irfanla bütünleşiniz. Yoktur emsaliniz, yoktur eşiniz. Sizi, sizi yaradana kurban olayım. Arifim padişah yapsalar tutar, vallahi kenara atarım atar. Beni, beni size çöpçü yapsınlar yeter. Sizi, sizi yaradana kurban olayım.